ESA Spotlight'a hoş geldiniz. Bugünkü konu başlıklarımız Apple'ın çakallığı, Counter-Strike 2 ve Pikachu. En sevdiğiniz korku karakterlerini oynayabildiğiniz slasher korku oyunu Dead by Daylight film oluyor. Atomic Monster ve Blumhouse bu işi üstlenecek gibi gözüküyor. Belki ileride Dead by Daylight filminin karakterlerini başka oyunlarda da görürüz. Yeni Pokemon filmi Dedektif Pikachu 2 geliyor. Film şimdilik geliştirilme aşamasında. Bununla birlikte filmde Pikachu'yu seslendiren Ryan Reynolds'ın role dönüp dönmeyeceği ise şimdilik belirsizliğini koruyor. Eski nerdleri ilgilendiren haberlerimiz daha bitmedi. Spider-Verse'ün getirdiği animasyon rönesansından Ninja Kaplumbağalar da etkilendi. Trailer'ı çıkan Ninja Kaplumbağalar Mutant Kargaşası, güçlü görsel dünyasıyla alışılagelmiş Disney ve Pixar çizgisinin dışına çıkmış. CS:GO 2 ufukta gözüktü. Ünlü e-spor sunucusu Richard Lewis tarafından yapılan açıklamaya göre Valve, CS:GO için büyük bir güncelleme hazırladı. Oyun motorunun yenilenmesiyle değişmesi beklenen oyunun betası Nisan ayında çıkarılacak diye konuşuluyor. Last of Us dizisi sezon finalini yayınlamak üzere. Ama o post-apokaliptik dünyaya adım atmanız için yeni bir şansınız daha var. The Last of Us bilgisayarınızı enfekte etmeye geliyor. Oyun 28 Mart'ta bilgisayar versiyonunu çıkaracak. Artık PlayStation'ınız olmasa bile olur. iPhone şarjı olan var mı sorusu ile dünyanın başı her zaman dertte oldu. Bu yüzden Avrupa Birliği 2025'e kadar tüm telefonların USB-C bağlantısına sahip olmasını şart koştu. Ancak Apple yine bildiğini okuyor. Bu değişime rağmen sadece kendi kablolarıyla çalışacak olan Apple ürünleri getirilen sistemin işlevselliğini bozuyor. 2023 Lock-in Sao Paulo sona erdi. Temsilcimiz Alfajer'in de içinde bulunduğu Fnatic, Loud karşısında 3-2'lik üstünlükle kupanın sahibi oldu. Challengers Birlik Ligi'nde sona yaklaştı. İlk split'in finali 12 Mart günü ESA Esports Arena'da izleyiciler ile buluşacak. ESA Spotlight'tan şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.